Selam, nasılsınız, iyisinizdir inşallah diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben çok fazla iyi değilim. Bunu da beni Instagram üzerinden takip eden herkes neredeyse anlamış yani. Çünkü bana çok fazla D M geldi. İşte Dersu storylerinde eskisi kadar neşeli değilsin. Dersu biraz depresif gözüküyorsun. İşte iyi misin, nasılsın falan filan diye. Evet arkadaşlar, fark etmiş <laughs> olduğunuz üzere çok fazla iyi değilim. Yani böyle biraz psikolojik olarak zor bir dönemden geçiyorum sınav açısından. Ama bu videoda kesinlikle bunlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü bu videoyu böyle çok fazla motive olmak için, işte hırslanmak için, gaza gelmek için falan açan bir tayfa var. Onu biliyorum, onun farkındayım. O yüzden kimseye kendi dertlerimi anlatıp sıkmak falan istemiyorum asla. Bu videoda sadece ders çalışıyoruz. Full ders çalışıyoruz. Yani full size çalıştığım dersleri, otunu bokunu gösteriyorum yani, anladınız. Anladınız bence. Konsepti zaten az çok biliyorsunuz. Kanalımda böyle videolar var. Ama gene de videoya başlamadan önce eğer videoyu beğenirseniz lütfen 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 abone olup yorum yapmayı unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki bu işte tek motivem hani sizin geri dönüşleriniz. Kötü bir dönemden geçtiğimi de biliyorsunuz ve hani bunu sadece sizin için, sadece size bazı sözler vermiş olduğum için yapıyorum. O yüzden hani siz de böyle destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar ben dershaneden çıktım. Yani aslında bizim dershanemiz iki buçukta bitiyor. iki buçuktan altıya kadar dershanedeydim arkadaşlar. Tabii o kadar uzun süre ders çalışmadım. Önce bir yemek falan yedim, bir şeyler yaptım falan filan ama dershanede neredeyse bir iki üç saat falan oturup ders çalıştım. Çünkü bitirmem gereken üç tane konu vardı. Kimyada bir konu vardı. A Y T matematikte iki konu vardı. Onların testini çözdüm. Tam bitirdim diyemem ama testlerini çözdüm bayağı bir. Şimdi ders çalışmaya devam edeceğim. Size neler yapacağımı falan filan göstereyim, başlayalım. Bakın şimdi size ilk olarak bugün dershanede yaptıklarımı göstereceğim. Bugün kimyada karışımları çözdüm. Şöyle üç test gibi bir şey çözdüm. Biz normalde dershanede karbon kimyasına yani organiğe girdik. Bu şekilde hocaların notları var. Buradan işliyoruz. Ama ben hala kimya karışımları bitirmediğim için şu an karışımlar çözüyorum. Yani çözecek daha testlerim var ama yetişmem lazım bir an önce. Ona ek olarak şu an dershanede logaritma işliyoruz. O yüzden ben de logaritma testleri çözdüm. Yani tam bitmedi dershanede logaritma. Ben de o yüzden tam bitiremedim logaritmayı. Bir de artık limit türev ve integrale geç kalmamak adına limite başlamış bulundum. Bakın böyle buradan limit çözdüm bir beş test falan. Bir de size şimdi ne yapacağımı göstereceğim. Bu acilin T Y T matematik denemelerinden çözeceğim bir tane kırk soruluk. Burada da biyoloji A Y T'den sindirim sistemi en, en sevdiğim sistem. Sindirim sistemini bitirmem lazım. Çünkü dershanede sindirim bitti, solunum bitti. O yani geride kalmışım. Başlıyorum.
Bakın şimdi bu deneme bitti. Zaten bildiğiniz normal kırk soruluk matematik denemesiydi ve ben bunu tam olarak elli beş dakika tutarak çözdüm. Yani zaten sınavda da yaklaşık o kadar zaman veriyorum. Öyle. Bu da bu şekilde bitti. Sindirim sisteminin sorularını çözmekten vazgeçtim çünkü konu eksiğim varmış. Onu fark ettim. Şimdi buradan böyle konu çalışıyorum. Bunlar bittikten sonra da uyuyacağım. Selam. Bugün ne günü bilin bakalım. Bugün K T T günü. K T T'yi bilmeyenler için hemen çok kısa bir özet geçiyorum. K T T benim dershanemde şöyle bir sistem var arkadaşlar. Ee, hafta içinde ne işlediysek cuma günü, haftanın son günü yani bugün, e, ondan böyle mini bir test oluyoruz. Yani mesela bu hafta e, Türkçeden isim tamlamalarını işlemiştik. İsim tamlamalarına yirmi soruluk bir sınav oluyoruz. Bu sınavımızın sonucuna göre işte eğer kötü geçerse ek derse kalmak zorunda kalıyorsunuz. İşte hoca ödevlendiriyor falan filan. Bugün altı tane K T T'm vardı çözmem gereken. Onları çözdüm. Hatta size şimdi böyle bir göstereyim neler çözdüğümü. Yeni bir K T T gününden günaydın. Bakın böyle altı tane K T T'm var. Hemen gösteriyorum. Geometri dörtgenler, A Y T matematik trigonometri, Türkçe isim tamlamaları, kimya sıvı çözeltiler ve burada dolaşım sistemi ve fiziklerin itme momentum var. Şu itme momentum ve dolaşım sisteminin önce konusunu çalışıp bunları çözeceğim. Ama şimdi şu dört tanesini çözmeye başlıyorum. Hokus pokus şak. Bakın hepsi bitti arkadaşlar. Hepsi dedim A Y T matematik, geometri, Türkçe ve kimya şu şekilde. Şimdi itme ve momentum çalışacağım K T T'sini çözmeden önce. Bunları biz derste böyle işlerken çıkarmıştı. Hoca verdi bu notları. Oradan çalışıp konusunu buradan sorularını çözeceğim. Artık soruları nerede bilmiyorum ama buralarda bir yerdedir herhalde. <laughs> Şimdi buradan konuyu çalıştım. Burada on beş soru vardı. Onu çözdüm ve buradan bilgi sarmalından böyle beş tane test vardı itme ve çizgisel momentumla ilgili. Buradaki testlerini bitirdim. O şekilde. Son artık biyoloji K T T'sinde cevaplarını girdiğime göre bitmiştir. Bütün K T T'ler bitmiştir. Hayırlı olsun. Gördünüz işte neler yaptığımı. Aa gördünüz, tamam yeter, hadi kapatıyorum videoyu. <laughs> Hayır. Ee, şimdi çok sıkıldım. Yani bayağı böyle evde bir bunaldım. Hava da çok güzel, inanılmaz güzel ama insan içine çıkmak da istemiyorum. O yüzden dedim ki arabayla şöyle bir turlayayım. Hem biraz böyle araba sürmemi geliştiririm falan filan. Hani ehliyet aldık falan. <laughs> Bir şeyler. Otobana çıkalım birazcık. Vın. Öyle araba süreceğim. Böyle bir yarım saat falan dışarıdayım yani. Ondan sonra gelip devam edeceğim. Geldiğimde size neler çalıştığımı, neler çalışacağımı, osunu busunu her türlü zaten gene gösteririm. Bugün bir salağım ya. Tipime bakın.
Saçlarım e, tamam hadi kapatıyorum videoyu. Boşa başladım. Bilin bakalım vakit ne vakti? Vakit ödev vakti. Arkadaşlar tam on iki tane test var. Yani iki yüz kırk soru var. Bugün yarısını yapsam bile kârdır diye düşünüp başlayacağım şimdi yapmaya. Yani olduğu kadar diyelim. Ne diyelim bu geometri. Ay yedi beni bu geometri. He. Günaydın. Kim geldi? Kim geldi? Ben geldim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi e, sabah uyandım. Ondan sonra bir deneme çözdüm. M E B'in yayınladığı denemeler var ya, hani böyle örnek olsun, soru olsun, deneme olsun falan diye. İnternette yayınladığı denemeler vardı. Onlardan birincisini kurumdan çıkarmıştım. Dershanemden çıktısını almıştım. E, hafta sonu çözerim diye bekletiyordum. Bugün onun birincisini çözdüm. Hatta size şimdi göstereyim. Şimdi saatlerimiz dokuz on sekiz buçuk gibi denemeye başlayacağım. Bu M E B'in çıkarttığı T Y T denemeleri, hani örnek olsun diye yayınladıkları var ya, onlardan bir tanesi. İşte yüz yirmi soru, yüz otuz beş dakika, bunu çözeceğim. Bakalım sorularını size yorumlarım, kolaylık zorluk seviyesini. Saatlerimiz on bir kırk oldu. Hatta bir beş dakika falan erken bile bıraktım denemeyi. Şöyle çözdüm işte hepsini. <laughs> Abi şuralara bakar mısınız? Yani beynimi bıraktığım sayfalar vardı. Bu bomboş işlem, yani sürekli bomboş işlem yapıyorum. Şuna bakın. Bu kadar işleme gerek olmadığını bazı sorularda farkındayım ama ölümüne yapıyorum yani. Aa şuna bakın. Allah aşkınıza şuna bakın. Yani bu kadar işlemi sen neden yaptın be kızım? Neyse işte öyle bir denemeydi bu da. Denemeden sonra hemen bir duşa girdim, geldim. Ee, şimdi kontrol edeceğim denememi ama ondan önce size bir yorumlamak istedim. Bakalım yorumlarımla netlerim tutacak mı? Arkadaşlar bence kolay bir denemeydi. Yani ben daha geçen hafta T Y T denemesine girdim. Eğer bir haftada T Y T netlerim uçuşa geçmediyse çok fazla zorlanmadım çözerken bu denemeyi. Açık ve net söylüyorum hani. Ama zaten şöyle bir şey var. Y K S de zaten kolay yapıyor. Yani ben şu an eski çıkmış Y K S'lere bakıyorum, diyorum ki aha ne kadar kolay abi. Hani bunu mu sormuşlar bize? Ama sınav esnasında öyle olmuyor. Sınav esnasında sanırsınız ki sana olimpiyat sorusu sormuşlar gibi böyle bir tribe giriyorsun. Yani bu ne biçim zor soru, sınavdan çıkıyorsun diyorsun ki o nasıldı lan bilmem ne falan. İki gün sonra soruları çözüyorsun. Abi kolaymış. Çünkü zaten olay T Y T'de özellikle, hani A Y T'yi bir kenara koyuyorum. Çünkü A Y T gerçekten bilgi sınavı. Ama özellikle T Y T'de bütün olay zaman yönetimi ve stres yönetimi. Yani ikisini yaptığın sürece T Y T'yi yaparsın. Ben bu M E B denemesini story attım. Siz bana çok fazla sormuşsunuz. Hani bu nereden deneme, nereden buldum falan filan diye. Instagram'da hani birçoğunuza linkini attım ama zaten internette M E B yazarsanız çıkıyor. En kötü bulamazsanız yazın bana Instagram'dan. Instagram adresimi şuraya bir yere sıkıştırırım zaten. Ay saçlarımı bir kurutmam lazım ya. Saçlarımı kurutayım. Denemeyi kontrol edeyim. Ondan sonra e, ödevlere falan başlayacağım. Bu denemenin analizini yapacağım. Öyle.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If
Ettim kontrol ama hala saçlarımı kurutmadım ama bu hiç konumuz değil. Şimdi arkadaşlar deneme tam olarak tahmin ettiğim gibiydi. Yani sadece Türkçe'de abi bunu da yanlış yapmazsın yani falan dediğim sorular var yani böyle şu bir yerini yanlış okumuşsundur, bir yeri kaçırmışsındır falan öyle sorularım vardı. Onun dışında hani sosyalim falan da iyi gelmiş. <laughs> Normalde sosyal yapamadım biliyorsunuz. Yani hiç yapamıyorum sosyal, Allah'ın cezası sosyal. Ama bunda sosyal de iyi gelmiş, matematik de iyi gelmiş, fen de iyi gelmiş. Türkçe bir tık daha, bıtık, <laughs> bıtık ne biçim öyle dedim ya. Bir tık daha iyi gelebilirmiş. Onun dışında güzel bir denemeydi, temiz bir denemeydi. Ee, işte şimdi hala saçlarımı kurutmadığımı söylemiştim değil mi? Söylememe ne gerek var? Sen salak mısın? İnsanlar görmüyorlar mı? Gideyim bir saçlarımı falan halledeyim. Ondan sonra işte dershane ödevleri var yapmam gereken, bayağı bir var hem de. Onlara başlayacağım. Günaydın. Haftanın ilk günü pazartesi gündeyiz ve ben bilin bakalım nereye gidiyorum. Özdebir denemesine gidiyorum ama keşke bir tane Özdebir denemesine gitsem değil mi? Hayır, iki tane Özdebir denemesine <laughs> gidiyorum. Arkadaşlar bizim dershanemiz ne yapmışlar biliyor musunuz? Yani neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum ama hem T Y T'yi hem A Y T'yi pazartesi gününe koymuşlar ve çok sağ olsunlar. Yani gerçekten çok e, lütfetmişler. Arasına bir saatte zaman koymuşlar. Yani bir saat olmasa direkt T Y T çıkışı A Y T'ye girecektik. Yani kafam kaldır onu. En azından bir saat var arada. Rahat rahat dinlenebiliriz diye düşünüyorum. Neyse işte öyle, ben şimdi çıkacağım evden. Sınava gideceğim T Y T'ye. Ondan sonra bir saat sonra A Y T'ye gideceğim falan. <laughs> Aslında gitmeyeceğim yani, orada olacağım. Önüme koyacaklar kitapçıkları, çöz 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 falan. <laughs> Şu an çok dramatize ettim olayı, fark ettiniz mi bilmiyorum ama öyle gideyim de bir çözeyim bakayım. Siz aslında çözmüşsünüz hatta bir kısmınız, biliyor musunuz? Bana D M falan attınız, dediniz ki ders nasıl geçti, hani biz girdik falan filan. E ben daha girmedim dedim, nasıl oluyor iş dedim ama herhalde yaymışlar yani, başkaları önce başkaları sonra, ne kadar saçma olmuş. Ben şimdi gireceğim mesela, ikisine beraber gireceğim hem de combo. Hop maşallah fişek gibiyim, gördünüz mü? Geldim. Hem de denemelerimi oldum da geldim. Şimdi size yorumlayacağım biraz denemeleri. Ee, T Y T ile başlayayım. Evet, <laughs> yorumcu şey gibi hissettim. Yani maçlardan sonra otur yorumlarlar ya, onlar gibi hissettim kendimi ama alakam yok onlarla. Şimdi arkadaşlar bence T Y T'sinde e, Türkçe biraz ortaydı. Matematiği ilk böyle bir başladım. Dedim ki lan ne kadar kolay matematik, hepsini yapıyorum falan. Sonra bir tane sayfa geldi. Dedim ki Allah kahretmesin, problem sayfası. Dedim yok teşekkür ederim, almayayım.
Ee, sosyali normaldi. Bir tek böyle feninde fizikte böyle birkaç soru vardı. Kimyada bir iki soru vardı falan. Ya genel olarak böyle çok zor bir deneme değildi bence. A Y T'sinde matematik zordu. A Y T matematik ben zorlandım yani. Fenini falan da böyle biraz hani çözdüm ama ne kadar emin olarak çözdüm bilmiyorum. Ee, T Y T'de yüz onun üstünde kodladım. A Y T'de altmış beş civarı kodlamıyorum. Sadece altmış beşi düşünsenize, bir de gelse net gelse kaç gelse, hadi elli beş gelsin. Rezillik yani, çok kötü rezillik. Ama neyse, moral bozmuyorum. <laughs> Bozmayacağım. Öyle işte, Özdebir denemelerimiz de bu şekildeydi. Canlarım benim, böyle alnıma asıp gezeceğim bunları. Bir günde iki tane Özdebir denemesi her baba yiğidin harcı değildir. Ama ben çözdüm. Şimdi aşklarım, canlarım, ciğerlerim, bu videoyu kapatıyorum artık. Çünkü kapatıp artık yüklemem lazım. Yoksa beni linçlere boğacaksınız, farkındayım. Ders video yükle, ders video yükle, ders video yükle. Vallahi sizin için gerçekten mesela şu an hayvan gibi açım ve içeride yemek hazır. Ve gidip o yemeği yemek istiyorum ama burada oturdum size video çekiyorum. Gerçekten siz de abone olup falan böyle beni desteklemek isterseniz çok mutlu olurum. İnanılmaz mutlu olurum. Belki bir ara böyle bir seksen beş bin abone falan oluruz. Belki. Tamam, boş yapmıyorum. Sizi seviyorum. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.